Arkadaşlar bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Farklı e, oyunlar artık oynuyoruz. Yanımda bugün Ahmet, e, başka bir kuzenim Ahmet. Bir de onun yanında kuzeni e, Zeynep var.
Zeynep.
Onlarla beraber F FC Mobile oynayacağız. Yani FIFA oynayacağız.
Hele bir yap lan.
Şu an bir dakika arkadaşlar.
iki bin yirmi altıda doğdum.
Arkadaşlar kaç kaç ayında doğduğu doğduğunu söylüyor. Benim hesabım şöyle. Bakın benim takımım böyle.
Oo, bayağı güçlü karakterleri var arkadaşlar.
Evet. Şöyle bakın yedeklerimde de Mbappe de var.
Dur bir. Arkadaş Mbappe'si var.
Bakın Dzeko.
Dzeko da güzeldir o.
Bakın. Salah var, Son var. Sergio e, bilmediğim bir isim var. Sa- şu an Ahmet e, daha yeni başlıyor takıma. Yani oyuna. Şu an onunla arkadaş olacağız ve maç yapacağız. E, kötü olduğuna bakmayın. Bir şey olmuyor yani. Ama şu antrenmanlarını galiba yapması mı lazım? Öyle bir şey yapması lazım. Ben o sırada Division Rivals oynayayım. Şöyle. Arkadaşlar ben pro oy- oynuyorum.
Gidip iyi.
Yani ben e, zor oynuyorum biraz. Siz de göreceksiniz. E, adam adamlarda yüzlük var. Yüzlük oyuncu filan. Arkadaşlar Ahmet'in kardeşi geldi de.
Evet.
Bunu anlatamam.
Evet.
Ee, diyor ki telefonu alacak da onun için. E, alma diyorum. Sen şunu alır mısın Zeynep'ciğim?
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz e, adamlar çok zorlu yani çok zorlayıcı. Baksanıza yani. Oradan ama ben nasıl atamadım ya arkadaşlar. Çok isabetli bir şut geldi ama olmadı. Arkadaşlar lütfen bu videoya yirmi bin like gelsin. Yani on bin.
Geçen videoda yirmi bin like istemiştim. Arkadaşlar.
Ömer buraya gelmiş, az kalsın telefonu alacaktı.
Arkadaşlar yirmi bin like atmanıza rağmen ben hala şu
Neye basayım?
İstediğini de bas yere.
an oyun, oyun oynuyorum yani başka oyunlar oynuyorum.
Neye basayım?
Lütfen buradan otuz bin like atın.
Neye basayım?
Hatta şeylik yapmayacağım, on bin like demeyeceğim. Oy arkadaşlar doksana dört bir olsa da. Tamam, bunu seç Ahmetciğim. dört iki arkadaşlar otomatiğe geldi. Hı. At onu.
Nasıl bir kart?
Ama arkadaşlar onu nasıl atamadık?
Yemek mi geldi? Ne oldu Ahmet?
Onu nasıl atamadık arkadaşlar? Şu an gittiler onlar yemek yemeye. altı iki bakın gördünüz beni yendi. Ben pro şey olduğu için pro şey neydi? Şu an şey, ligde olduğum için çok beni zorluyor.
Evet çocuklar, bir sıkıntı yaşıyoruz. Tamam.
Ahmet de şu an ağlayarak gitti. Çok şey oldu.
Ağlamadım.
Ağlamadı ama. Bakın burada pro yazıyor. Ballon d'Or.
Biraz kayla ben de bakayım.
Evet Zeynep'cim.
Zeynep'e de vereceğiz tabi.
Arkadaşlar Zeynep'e vereceğiz çünkü onun telefonu olmadığı için. yüz dört K var adamda.
Aslında onun aslında telefonu vardı. Kardeşi gitmiş balkondan atmış, kırmış.
Hayır.
Zeynep.
Arkadaşlar Z Z
Ben annem telefondan em,
Zeynep size hiç cevap vermedi. Şimdi biz Zeynep'e bir şey söyleyelim. Ee, Zeynep ne cevap vermek istiyorsun izleyicilere?
Oo, yüz. Oo.
çocuklar bir şey söyleyeceğim yani e,
Yani arkadaşlar demek istedim. O öyle alışmış da.
evet bu maçı eğer oynamak istiyorsanız veya oyunu oynamak istiyorsanız o zaman önce yükleyin, sonra oynayın çünkü bu oyun aslında e, çok güzel gibi.
Arkadaşlar e, şey yani bilmediği için onun için söylüyor bu şeyleri. Bu tür şeyleri. Yoksa biliyor yani bilmediği için onun için böyle söylüyor. Lütfen buradan like butonlarına e, basın. Arkadaşlar ben onu nasıl atamadım ama ya. Ah be dört sıfır yenildik galiba. Arkadaşlar yenildik ya.
Biz kaybediyor muyuz şu anda?
Evet.
Oy bin.
Şu an e, şey sordu da Zeynep. Arkadaşlar hep yeniliyorum ya.
Arkadaşlar yani ama iyi oynuyor ha. Çok güzel.
Arkadaşlar ben şu oynamadan yıldırım şeyine gireceğim.
Benim mi çağırdı? Dur arkadaşlar. Ben gidip geleceğim.
Canlı yıldırım çarpışmasına girmeyeceğim. Arkadaşlar bu şeyleri, antrenmanları falan yapacağım. Çünkü çok zor, yapamıyorum. Sizinle bunu paylaşacağım. Şey yapacağım yani. Siz de gör, görün istedim. Belki bilmiyorsunuzdur. Onun için dedim. Size de göstermek istedim zaten. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar o kadar çok zor ki. Yani ben yapamıyorum yani. O derece yani çok zor.
Böyle yapman gerekiyordu.
Bir tane hediye ve diğerlerinde maç, e, sonra antrenman, tekrar maç ve sonra hediye veriyorlar arkadaşlar bu arada. Oyunu bilmeyenler için söylüyorum, oyunun ismi FIFA. Çok beğendiyseniz, bazıları bilmiyor diye.
Ama kızlar yüklemeyecek. Çünkü, çünkü bu futbol kızlara göre değil.
Bana ver ha.
Arkadaşlar yani şey diyor. E, hani şey var ya. İşte o daha bilmiyor ya.
Arkadaşlar.
Şey yapamadığı için söylüyor.
Bana da ver ha.
Tamam. Onun için yani.
Dur pardon.
Arkadaşlar benim kardeşim telefon bağımlısıdır diye benden alıyor.
Arkadaşlar takas yapacağım.
Takas nedir ya?
Ama yüz beşlik oyuncu galiba lazım. Arkadaşlar ben şu an hemen şu şeye gireyim, gireyim. Şu pazara hemen. Hemen bir dakika. Arkadaşlar benim oyuncu satmam lazım. O yüzden bunu satın alacağım diyeceğim ama param yetmiyor. Bunu da satın al- alabiliyorum. Tamam, tamam. Hemen bunu zaten alacağım, şey yapacağım.
Onayla.
Arkadaşlar satın aldım şu an. Oyuncularımdan bunu.
Şu an satın alınıyor.
Arkadaşlar şu an oyun hile mi yapıyor? Bana mı öyle geliyor?
Şu an satın alınıyor.
Arkadaşlar bir sürü şeyi atlamışım ben. Şunları da alayım. Bir dakika Ahmet, sana da vereceğim. Arkadaşlar Ahmet, Ahmet de istiyor da bir de Zeynep. Onlara da vereceğim. Zeynep oynamak istiyor musun?
E, tabii ama oyunun nasıl olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Ben sana gösteririm Zeynep.
Tamam.
Tabi oyunu bilmediği için arkadaşlar.
Zeynep bu maçtır. Bu
Zaten biliyorum maçın olduğunu.
zaten edersin tabi. Ronaldo vardı lan orada.
Ronaldo değil işte.
Ama Ronaldo'ya benziyor.
Arkadaşlar yeni bir top çıkarttık. Şimdi mücevher kazandık. O kim he çıktı?
Bu, bu nedir ya? Bu kim?
O başka bir oyuncu. Şimdi şunu da açacağız. Arkadaşlar size yüzümüzü geçen videoda göstermiştik.
Şimdi Zeynep'in yüzünü gösterelim.
O seksen altı. Yüzümüzü göstermiştik. Zeynep'in e, şeyini göstermek için yüzünü yani. Dediğim gibi otuz bin like gelsin istiyorum.
otuz bin like gelirse
Bakın arkadaşlar biz sözümüzü tuttuk, e, like atmadığınız sürece. Like atmadınız ama biz ona rağmen hala şu an başka oyun oynuyoruz. E, Brawl Stars'tan tam başka yani.
Ee, uzatmalar oldu.
Arkadaşlar bir şey oldu. Sanki he tamam. Arkadaşlar bir şey oldu az önce. Burada da bir şey oldu arkadaşlar. Ben de anlamadım vallahi. Şimdi Ahmet oynuyor arkadaşlar. Karşıya atak oynuyor. Ama Ahmetciğim seni zorlayabilir.
nasıl kim?
Arkadaşlar e, siz de gördünüz zaten, bir baktım. Çok zorlandım. İki maçta da yenildim. Yani Ahmet de yenilebilir arkadaşlar.
Ronaldo Ronaldo Ronaldo'ymuş. Abi. Böyle. Ben bunu e-Football'da oynamıştım arkadaşlar. E-Futbol.
Futbol.
Ah.
Uuu, üst direk.
Ah.
Arkadaşlar Ahmet de çok güzel oynuyor. Otomatikten çıkart, vur vur vur. Arkadaşlar Ahmet tabi e, bu oyunu bu oyunu çok oynamadı ya, e, futbol oynuyor.
Ah. Oo.
Onun için sıkıntı şey yani şey yapabiliyor.
Evet.
Neydi onun ismi işte.
Futbolu öğrenmişim diye.
E, e-futbolu öğrenmiş ya. Bir de bu oyunu hiç oynamadığı için tabi şey yapabilir.
Bildiğim bildiğim şeylere basıyorum arkadaşlar.
E, oynayamayabilir. E, Bruyne ile Ahmet şu an. Ah be.
Aa.
Pas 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 yani vur vur. Vur vur vur.
Şut.
Hı, tamam. üç iki.
Gol.
Vur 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 vur. Uç uç. Olur.
Oo. O kadar saklattı.
Arkadaşlar güzel güzel oynuyor Ahmet. Met.
Aa tuttu. Neyse bir şey olmaz.
Benim ben tabi şuta basıp kaydırıyorum onun için. Sıkıntı biraz.
Aa.
Vur. Ah be.
Ay çok yaklaşmıştım.
Arkadaşlar berabere galiba. Onu da vur.
Evet berabere.
He, tamam dört.
Şimdi berabere dört üç.
dört üç.
Ahmet yendi be. Arkadaşlar Ahmet Ahmet'in şansına işte. Ne yapalım?
Evet Ahmet kazandı şu an.
Şu an ben oynuyorum arkadaşlar. O Paris'e karşı yapıyoruz. Rakip fırsatları şu kadar, onun bakın.
Sen, sen neylisin?
Müthiş fırsatları bu kadar, iyi fırsatları bu kadar. Ders temel fırsatları şu kadar. Benimki müthiş fırsatlarım bu kadar, iyi fırsatlarım bu kadar, temel fırsatlarım bu kadar.
Sen neylisin?
Yani ne demek istedin Ahmetciğim?
Neylisin?
Hangi takımdasın diye söylemek istedi herhalde.
Aha.
Arkadaşlar yorumlara e, hangi takım olduğunuzu bu arada yazın.
Sen?
Ben Galatasaraylıyım. Ahmet Galatasaraylı, Zeynep Galatasaraylı. Üçümüz de Galatasaraylıyız.
Sen gerçekten sen bir Galatasaraylısın.
Diyor ki Ahmet diyor ki yani sen Galatasaraylı mısın?
Hatırlamıyorum.
O da diyor ki hatırlamıyorum. Bu benim şeyim.
Zeynep yani hangi takımı seçiyorsun?
Kadrom tabii.
Söyle.
Arkadaşlar Tevez pasını verdi. Ah be.
Arkadaşlar defansları da güzel bunların. Tabi yüzlük oyuncu yüzlük oyuncu olursa. Uy. Arkadaşlar doksana galiba attım.
Hani Zeynep'in sırasıydı.
Hı hı.
Hayır, ikiye bir.
Oynamak istiyor musun?
Tamam.
Ver.
Arkadaşlar bu arada e, doksana atıyorum. Galiba o da.
Hadi hadi hadi. Ah be.
Ah be arkadaşlar.
Ah. Seni yeniyor.
Ahmet'in şansına tabi yendi Ahmet. İşte.
Seni yeniyorlar. Şut yap, şut kesin şut. Şut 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 şut. Ama o kadar da değil ya.
Ah be.
Şut. Aa! Hadi şut at, şut. Ana.
Arkadaşlar vuruş, ah be.
Mük. Aa.
Müthiş kale isabetli bir şut ama o.
Nasıl tutuyor lan bu?
Arkadaşlar. Kalecileri zaten çok iyi. Ah! Çok sinirlendirdiler arkadaşlar beni.
Bu ne?
Birisi şu defans, birisi şu kaleci.
Abi kaleciler çok iyi. Şansına arkadaşlar kaybetti.
O zaman biz de kaleciyi
Arkadaşlar bir dakika, ben kadro şeyimi geliştireceğim. Kalecimi. Bunun yerine arkadaşlar sizce neyi koyayım? Siz de biliyorsunuz, şunu koyacağım. Bir dakika.
doksan dokuzluk koy abi. Kesin doksan dokuz.
Aynı zaten.
doksan dokuzluk da doksan altı koysaydın.
Arkadaşlar o sene koydum. O sene koydum. Çünkü onda bakın derece yükseltme seviyesi dolmuştu.
He.
Bakın bu. Şimdi iyi izleyin. Yes diyeceğim.
yüz doksan dokuz yüz.
Yes arkadaşlar, geliştirdim. Yüzlük bakın kalecimiz var şu an.
yüz. Yüzlük hem yüzlük.
Ee, bu dertlerle kurtulmuş olduk. Şu an bende bir, iki, üç, dört. dört tane yüzlük oyuncu var. Şimdi Ahmet oynuyor.
Zeynep'e vermedim.
Zeynep oynamak ister misin? Şimdi Zeynep oynasın.
Sonra ben, sonra Muhammed Ali Zeynep.
Bakalım Zeynep yapabilecek mi bu oyunu?
Arkadaşlar aslında Muhammed Zeynep bu biraz bence güçlüdür de bence yenersin ya sen de.
Arkadaşlar.
göreceğiz.
Kesin yenersin, sen yenersin.
O kalecileri Alisson ama doksan ikilik.
E yener lo.
Arkadaşlar e, yani Ahmet'le Zeynep şeyini çok şey yapıyor.
Dışarı.
Oo!
Tam olacaktı.
Arkadaşlar üst direk. Bekle bekle bekle.
Ne oldu?
Arkadaşlar ben iyi kullanmada iyiyim diye kullandım. Şut.
Zeynep,
Oo.
Gol!
Zeynep gol attı arkadaşlar.
Zeynep kaç, yani ben kaç tane gol attım?
Bir. Bir.
Ahmet dört gol attı arkadaşlar.
Ben kaç gol? Dört.
Zeynep bir şu an bir gol attı. Bakalım iki mi olacak? Olmadı. iki bir şu an yeniyorlar Cristiano Ronaldo diye bir takım.
Nasıldı?
Arkadaşlar Zeynep çok geçte vuruyor ya. iki iki yaptı. Şu an Zeynep'in golü iki tane.
Aa, iki. Niye pas yaptın?
Vurduğu kaleci.
Neyse.
Ama Zeynep de çok şeye basıyor. Üst direk.
Üç.
Arkadaşlar üç gol attı şu an Zeynep.
Evet. Oha.
Arkadaşlar çok güzel attı ama.
Ne demişler?
Ben kazandım.
Berabere.
Ama ben yendim.
Bir dakika.
Zeynep seni.
Arkadaşlar.
Berabere.
Arkadaşlar berabere bile yaptı yani.
Ama arkadaşlar.
Diğer diğerlerinin şansına çok güzel şeyler geliyor.
Arkadaşlar size söyleyeyim.
E, botlar geliyor ama ben benimkime prolar.
Arkadaşlar ben sanki ben beni seçenler bir, e, Muhammed Ali'yi seçenler iki, Zeynep'i seçenler üç. Muhammed Ali sen sıralama yap. Sence kim bir olsun?
Bence bir ben bir olayım çünkü ben de güzel oynuyorum arkadaşlar.
Hı? Ben,
Bunlar tabi ya robottur, yani robot olma şansları yüzde doksan dokuz.
ben iki. Ay, elim kaydı.
Pardon, robot değil, robot olma değil yani, pardon. Ee, ama en iyi oynayan şu an benim.
Evet çocuklar, maç iyi gidiyor şu an.
Bana çünkü çok fazla zorlu zor geliyor. Yani robot falan yok öyle bir şey. Robot falan. Lan. Arkadaşlar ne ara iki sıfır yaptılar. Sen de Zeynep gibi olma.
Aa.
Arkadaşlar e, tabii Ahmet de Zeynep gibi çok böyle e, şuta bastığında çok basıyor da. Onun için ooo direkt arkadaşlar Ahmet'in şansına.
Aa.
Zeynep gibi o da şuta çok basıyor ya. Onun için çok sıkıntı.
Ay.
Şu an iki bir e, Juventus yeniyor.
No.
Juventus diye bir takım.
Bizim takım değil değil mi?
Evet.
Ya bu nerelere? Ya niye öyle yaptı?
Ah be. Son yirmi iki yirmi dakika arkadaşlar. on dokuz, on sekiz,
Pas verdi ya. Değil mi?
on altı dakika, on beş dakika, on dört dakika, on üç, on iki, on bir, on, dokuz arkadaşlar, sekiz, yedi, altı, son on saniye, dört, üç, iki, bir, sıfır, sıfır.
Ya.
Ve bitti maç arkadaşlar.
Ah be.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet. Hı. Tamam. Ahmet kaybetti yani.
Arkadaşlar şimdi burada kapatacağım. Arkadaşlar bu video bu sefer otuz bin like gelsin. O kadar bakın. E, e, Brawl Stars oynayacaktım. Hiç like gelmemiş. E, lütfen like atın. Yoksa bir, bu sefer FIFA oynamam. Sizi like atma mana, atmamanıza rağmen bile ben ha, bakın FIFA oynadım. Lütfen bu videoya otuz bin like arkadaşlar. Sadece tıklayacaksınız o kadar arkadaşlar. Sizden para bile istemiyoruz yani. Lütfen arkadaşlar bu videoya otuz bin like gelsin. Ve bay bay arkadaşlar.
Abone istemiyorsun değil mi?
Bu videoya en iyi oynayanı yazın. Birinci Ahmet yazın. İkinci e, ben. Üçüncü Zeynep yazın. Ve görüşürüz arkadaşlar. Yorum, yani yorumlara yazın bunu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.